Sizinle dürüst olacağım. Oyun endüstrisi iyiye gitmiyor. Dalgalar halindeki işten çıkarmalar, sürdürülemeyen şirket açgözlülüğü, aşırı kurumsallaşma ve niceleri. Destiny serisinin sahibi Bungie, iki yüz yirmi çalışanını işten çıkarıp C E O'su da yetmemiş gibi klasik araba koleksiyonuna iki buçuk milyon dolar harcadı. Embracer Group onlarca stüdyoyu batırdı, serileri bitirdi. Ubisoft The Crew skandalıyla resmen milleti dolandırdı. Böyle bir kaosun içinde bir çıkış yolu aramak işten bile değil. Ben de bu insanlardan biriydim. Geçenlerde G-Man videom üzerinde çalışırken kayıt toplamak için uzun bir ara sonrası yeniden Half-Life iki oynadım. Yalnızca birkaç dakikalığına klip toplamayı planlıyordum. Sonuçta ne yanlış gidebilirdik? Kendimi kaptırmıştım. Elimi telefonun ışığına götürdüğümde saatin gece dört olduğunu yeni fark ettim. Yalnızca on beş dakikalığına olmasını planladığım bir kayıt seansı üç saatlik bir maratona dönmüştü. Sonrasında da geciken işimden dolayı memnuniyetsizce uykuya daldım. Yalnız yaşadığım bu durum beni yeni bir arayışa itti. Eski oyunlar gerçekten daha mı iyi? Nisan iki bin yirmi dörtte Rock Paper Shotgun blogunda yayınlanan bir makaleye göre iki bin yirmi üç yılında tüm oyunların oynanma saatinin yüzde seksenini yalnızca altmış altı oyun kaplamış. Bunların çoğunluğu da en az altı senelik oyunlar. Diablo dört ve Baldur's Gate üç gibi oyunlarda bu toplamın yalnızca yüzde sekizini kaplıyor. Öyleyse bu çalışmaya göre insanlar eskiyi daha mı çok tercih ediyorlar? Modern oyunlar da mı porno filminde hikayeye dönüştü yani? Bana göre bu sorunun cevabı düşündüğünüzden daha da karmaşık. Sunacağım her bir argüman için başka bir karşıt argüman göstermek mümkün. O yüzden emin olduğum şeylerden bahsedeyim. Teknolojinin geldiği durumda oyun yapmak çok kolaylaştı elbet. Fakat herkes pastadan pay almaya çalışınca işinde beceriksiz vasat geliştiriciler de bir hayli arttı. Eski geliştiriciler yalnızca iyi kod yazmıyordu. Aynı zamanda birer matematisyendiler. Günümüzde sürükle bırakla hallettiğiniz onca işlem için adamlar trigonometri cetvelini ezbere biliyor, rüyalarında lineer cebir çalışıyorlardı. Hesap makinesini zor yazdığınız programlama dillerinden render ve fizik motoru çıkarıyorlardı. Bu derece yetenekli insanlardan çıkan motorlar da bir hayli optimize oluyordu. Daha performanslıydılar. Ve bu derece analitik insanlar neyin iyi, neyin kötü bir mekanik olduğunu iyi biliyorlardı bence. Bu yetenek farkı ayrıca yarış oyunlarında özellikle Need for Speed serisinde eski sürüş fiziklerini tercih etmemin en büyük sebebidir bu arada. Bir not düşeyim.
El narrador se hace inesperadamente. Si esto no se
Bu sayede onlarca mod türedi. İnsanlar diledikleri konseptleri oyunlara entegre etme özgürlüğünü elde ettiler. Dolayısıyla eskiden oyunlarda mod ekolü daha kıymetliydi. Ve bir oyunu bence daha oynanabilir kılıyordu. Ya bu Doom Eternal biraz değişik gibi duruyor sanki ya. Çünkü adamın bu Slayer's Testaments isimli bir Quake modu. Adamlar bir bin dokuz yüz doksan altı yılı motoruna Doom Eternal yazmışlar. Ortalama bir PolyFP izleyicisinden iki kat daha yaşlı yani.
Günümüzde bu boyutta bir şey yapmak mümkün mü şimdi? Doom iki bin on altı ya da Portal ikide kendi bölümlerinizi yapabiliyorsunuz. Tamam ama bu aletlerin kapasiteleri bir Valve Hammer editörün ya da orijinal Doom aletlerinin çeyreği bile değil. Bunların yanında oyunların boyutu da bir hayli büyümüş durumda. Her daim daha büyüğünü, daha fazlasını isteyen fakat derinliğe gelince ancak lavabom kadar olabilen oyunlar için ayrılan bütçeler astronomik düzeylere geldi. Tamam, bana kırk saatlik oynanış süresi vaat ediyorsun da bu saatlerin ne kadarı gerçekten interaktif ve etkileyici geçiyor? Sadece ana hikayeyi takip ederek üç saatte bitirebileceğim oyunlarda aynı fetch quest'i altmış kere kopyala yapıştır yapınca oynanış kırk saat olmuyor işte. Sana bakıyorum Halo Infinite. Starfield'ı da bin kere söyledim zaten. Çoğu ödüllü oyun gibi o dengeyi iyi kurmak lazım. Yoksa oynanabilirlik yere çakılıyor. Ben oyunlar oyun olarak kaldığı zaman eğleniyorum. İkinci bir işe dönüşünce değil. altı yedi saatlik etkileyici bir lineer oyunu yirmi saatlik çözülemeyen bir yumağa tercih ederim. Ayrıca maliyetlerden ötürü sektörde alınan risk ve orijinal fikir sayısı da çok azaldı. Piyasada en çok devrim yaratan oyunları düşünün. O listede kaç tane modern oyun var? World of Warcraft M M O R P G türünde büyük bir yargı dağıttı. The Last of Us Part ikinin uzuv parçalama sistemi çok iyiydi değil mi? E onu da Soldier of Fortune getirdi. Sene iki bindi. Bu tür şeyler çoktan yapılıyordu zaten. Military Shooter'lar yirmi altı senelik bir formül neredeyse. Delta Force getirdiydi piyasaya. G T A üç, üç boyutlu açık dünya oyunlarına çok büyük bir taslak oldu ve benzer oyunların büyük bir çoğunluğu onu takip etti. Günümüzdeki oyunların büyük bir kısmı da yılların getirdiği bu markalar üzerine kurulu maalesef. Orijinal I P'lerin durumunu zaten görüyorsunuz. Kimse bunlara yatırım yapmak, yeni bir seri yapmak istemiyor. Dolayısıyla insanlar zaten uzun zamandır işe yarayan formüllerden devam etmeyi uygun görüyorlar.
朋友 是一个 千 篇华的 纪录片，在 香 港这座 城市的设计，属 于前。
Gerçi her sene yeni bir Assassin's Creed duyurusu almak veya yedi yüz seksen altıncı defa yeniden cilalanmış bir Far Cry üç oynamak insana fenalık getiriyor yani. Neyse ya, en azından bu sefer Joseph Seed'in sümük fiziklerine iyi dikkat etmişler. Güzel, yeni bir Silent Hill oyunu geliyor. Aa, tüh ya, bu da bir remake'miş. Ha bak, Modern Warfare serisi fena değildi ama orijinal de değildi. Resmen aynı karakterleri ve hikayeyi alıp değiştirdiler. Eski oyunları ısıtıp ısıtıp önümüze koyuyorlar, farkında mısınız? Ve eskisinden daha kötü yapmayı başarıyorlar bir şekilde. Bu da bahsetmek istediğim bir başka konuya getiriyor beni. Hikaye ve karakter yazımı. Benim de mensubu olduğum Z kuşağının da iş gücüne dahil olmasıyla oyunların senaryo yazımında bir değişim var. Bilmem fark ettiniz mi? Bence Modern Warfare üçteki sıçış da bunun en büyük kanıtlarından. Gelin eski Makarov ile yeni Makarov'u bir kıyaslayalım. <clears throat> Amerikan silahlarıyla bir Rus havaalanına terörist saldırısı düzenleyerek Rusya'yı Batı ile savaşa girmeye ikna etmeyi başardım. Doğrudan üçüncü Dünya Savaşı'nı başlattım. Avrupa'yı yalnızca çorak bir araziye çevirdim. Nükleer bir saldırıyla otuz bin askerin ölümüne neden oldum. Büyük sivil merkezleri yok ettim ve çoğu ana karakteri ben öldürdüm.
Zamanlama her şeydir. Dört <laughs> başarısız terörist saldırısı. Abi ciddi olamıyorum. Bir karakter tehditkar, gözü kara olmaya çalışıyorsa gerçekten öyle olmalı. Yeni oyundaki Makarov eskiye kıyasla ufak bir sıpa gibi kalıyor bence. Eski Makarov'un öyle çok sahne süresi yoktu. Fakat her sahneye çıktığında birinin öleceği kesindi. Çok korkunçtu. Soap'un ölüm sahnesi de orijinaldeki etkiyi vermedi bana. Price'ın çaresizliğini, duygularını sesinden, sahnenin dramatikliğinden net anlayabiliyordunuz. Remake'de ise Price Soap'u sikine bile takmıyor.
One K I A.
Çok büyük bir ciddiyet eksikliği var. Ya bu ne oğlum? Call of Duty bitmiş. Ben en iyisi bir Battlefield'a bakayım. Ha? Ne oldu ya? Ee, neyse devam edelim. Neden bu aralar her oyun karakteri ciddiyetsiz, sarkastik, kendinin farkında gibi davranıyor? Çünkü bunlar yedi yirmi dört Twitter'da her otaboka maydanoz olan, internetteki her randomdan bir onay alma, kendini kanıtlama endişesi taşıyan, ciddiyetin zayıflık olarak görüldüğü kronik derecede online bir nesil tarafından yazılıyor. Wolfenstein The New Order ve Old Blood oynayanınız vardır. Senaryosu hiç fena değildi. Tamam, arada bir aşırı vahşi sahneler vardı. Yalnız Blazkowicz'in bu saldırganlığının bir sebebi de vardı. Dünya Savaşı'nı kaybettikten sonra çok sinirliydi ve intikam duygusuyla hareket ediyordu. Ama en son çıkanlar, özellikle Youngblood'daki ikizler mesela gereksiz saldırgan ve vahşiler. Ama buna bir sebep de yok. Sadece saldırgan olmak için öyle davranıyorlar ve sanki bunun komedik değeri varmış gibi davranıyorlar. Hatred ve Postal'da toplu katliam gerçekleştiren iki ayrı bireyi oynarsınız. Yalnız bunlardan birisi sadece insanlardan ve toplumdan nefret ettiği için bunu yaptığını söyler. İyi de neden? Bu mu yani bütün cevap? En azından diğeri ruhsal sorunları olan bir sosyopattır. İnsanları virüs gibi görür ve cinayetin bunun tek çaresi olduğunu düşünür. Günlük yazımlarından bunu görebilirsiniz. Hiç yoktan iyi bir sebeptir bence. High on Life'da karakterler susmak bilmiyor. Hadi komik olsalar ve konuşsalar, bir mesaj verseler falan anlarım. Ama sırf konuşmak için konuşuyorlar. Ben bir sus amına koyayım, sus, bir şey demeye çalışıyorum. Forspoken, yeni çıkan Saints Row remake'i, Back four Blood, Call of Duty Vanguard bunlara yine bir örnek. Bastığın her tuşa yorum yapan veya ikide bir pop kültür referansı veren karakterlere ihtiyacımız yok.
Did, <laughs> hang on, did you just shift reality?
Bu karakterler sıkıcılar, akılda kalıcı değiller ve klişeler. Dümdüz cringe'ler yani. <sighs> Yani eski oyunlar cidden daha mı iyi o zaman? Hayır, sanmıyorum. Videonun başında da bahsettiğim gibi bu argümanların hemen hemen hepsine bir karşıt argüman verilebilir bence. G T A üç gibi oyunlardan örnek verdim mesela. Tamam, bunlar iyi oyunlardı ama cidden zamanında iyilerdi. Günümüzde en az yirmi otuz yama ve modsuz bunları oynamanızın imkanı yok. Cidden bakımı bok gibi yapılmış oyunlar. Kaldırmak tamamen bir çile. Fallout New Vegas muhteşem bir oyun kesinlikle ama oynayabilirseniz eğer. Teknik açıdan cidden çok sıkıntılı. Tıpkı diğer her Bethesda oyunu gibi altmış F P S'in üstüne çıkınca kafayı yiyen, üç saniyede bir çöken bir mimariye sahip.
Şöyle bir beş yüz altmış tane falan iyileştirme modu yap ki öyle oynanabilir olsun ancak. Buna da herkesin sabrı yok doğal olarak. Eski yapımların çoğunluğu böyledir aslında. Çok nazlılardır. Teknolojinin gelişimi niteliksiz iş gücünü arttırdı, evet. Ama oyun yapmak bu kadar kolaylaştığı için onlarca başyapıt niteliğinde indie oyuna sahibiz artık. Triple A çöplüğünden bir altın yumurta çıkmasını beklerken bu oyunlarda kendimi bulmak harika geliyor bana. Herkese uygun bir şey var indie sektöründe. Unity, Unreal Engine gibi motorlar bu boyuta gelmeseydi belki de hiç gün yüzü görmeyen onlarca yetenek olacaktı. Tamam, F P S için işler çok boktan gidiyor ama Souls-like oyunları harika durumda mesela. Bence insanlar altın çağını yaşıyorlar bu janrada. Banger üstüne banger lan, kıskanıyorum sizi ya. Oynanış olarak eskileri tercih etsem bile günümüzde de çok iyi oyunlar var elbette. Trepang iki çok zevkli bir oynanışa sahipti bana göre. Ultrakill benim tüm zamanların en iyi beş F P S listeme rahat girer bu arada. Oyun daha tamamlanmadı bile. Hikaye ve derinlik olarak eleştirdim ama Disco Elysium'a ne dersiniz? Muhteşem derecede karakter derinliğine sahip modern bir oyundur. Ayrıca tonlarca da ödül aldı, şunlara bir bakın. Aynı şekilde modern korku oyunlarına da çok giydiririm ama Lethal Company harika bir oyundu ve verdiğim parayı kuruşu kuruşuna hak etmişti. Geçenlerde Amnesia The Bunker'ı denedim ve oynamaya korkuyorum abi bitecek diye. Bayıldım tek kelimeyle. E, eski God of War'lar çok kaliteliydi ama yenileri de bir o kadar kaliteliler. Az önceki eleştirilerimi de genellikle triple A oyunlar üzerinden baz alarak söyledim. Indie sahnesinde böyle problemler olduğunu görmüyorum ve düşünmüyorum. Oynaması zevkli olduğundan ve gerçekten de iyi bulduğumdan dolayı oynadığım tonlarca eski oyun var. Fakat yenilere hiç elimi sürmüyorum dersem yalan söylemiş olurum. Ama bildiğim kesin bir şey var ki endüstri eskiye dönmeyecek şekilde değişiyor. Anlayışlar ve trendler gün aşırı yer değiştiriyor. Ve günümüz istatistiklerine, ekonominin durumuna bakacak olursam bu değişim sürdürülebilir değil. Ölmeye başlayan şey oyun sektöründen ziyade triple A sektörü aslında. Her şey çok büyüdü. Çok kurumsallaştı. Bu derece büyük beklentiler, yatırımlar ve maliyetler iyi işaret değil. Yine de her türlü olumsuzluğa rağmen kendimi bulabildiğim oyunlar hep buluyorum. Indie'ler sağ olsun. Siz de bir dahaki sefere oynayacak oyun bulamadığınızda konfor alanınızdan çıkın. Eminim yeterince derine bakmıyorsunuzdur. Oyunlar kümülatiftir. Geçmiş ilerlemeler ve gelişmeler olmasa günümüz hiç olmazdı. Günümüzde ve gelecekte de oyunlar her daim geçmişten bir parça taşıyacaklar. Günümüzün akışına ayak uydururken geçmişe de selam çakmayı unutmamak gerek. Tıpkı malum dizideki malum karakterin bir zamanlar dediği gibi. Geçmişini unutan geleceğini bulamaz.